Anda evlerinde aileleriyle birlikte olanlar, yanında çocukları varsa, oy kullanacak genç kardeşlerim varsa lütfen buraları dikkatli olarak izleyin. Bakın memleketimizi kimler ne hale dönüştürmek istiyor, neler yapmak istiyor. Otobüslerde hangi sloganları atıyorlar? Terörist başı Öcalan için neleri söylüyorlar? Bu kişilerle Kemal Kılıçdaroğlu şu anda ortak bir şekilde çalışma yapıyor. Şunu çok net olarak söyleyebilirim. Kemal Kılıçdaroğlu'na PKK'lı diyemem. Kemal Kılıçdaroğlu'na FETÖ'cü diyemem. Ama bütün FETÖ'cülerin ve bütün PKK terör örgütünün üst düzey yetkililerinin Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediğini söyleyebilirim. Çok net olarak. Versinler beni mahkemeye.
Bunun ne?
Bakın mahkemelere gidip bunu ispatlamaya da hazırım. Terörist başlarının konuşmalarını koyarım hakimlerin önüne. FETÖ'cülerin yaptığı konuşmaları koyarım hakimlerin önüne. Ve bununla birlikte Allah'ın izniyle bu söylediğimi de ispatlayabilecek durumdayım. Benim bir dokunulmazlığım yok Duygu Hanım.
Peki bunu abartılı bulan bir izleyici kitlesi olabilir bu söylediğinizi.
Bakın çok net söylüyorum, bakın üstüne basarak söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu bir FETÖ'cü diyemem. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bir PKK'lı da diyemem. Ama bütün Türkiye'nin önünde söylüyorum. Bugün itibariyle bütün PKK'lılar ve bütün FETÖ'cüler Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlar. Bunun dışında bir yol yok. Varsa bu konuda söylediğim bir şey, buyurun Cumhuriyet Halk Partililer, beni dava edin arkadaş. Benim dokunulmazlığım yok. Ben bir milletvekili değilim. Verin beni mahkemeye götüreyim, size orada da ispat ederim. Siz bu memleketin altına oymak isteyen, bu memleketin altına dinamit koymak isteyen insanların o terör gruplarının desteğini alıyorsunuz. Bunun hiç lamicimi yok. Vatandaşı kandıramazsınız. Bunları bu akşam Allah izin verirse deşifre edeceğim. Bazıları bu konuları konuşmaktan çekinebilir. Benim zerre kadar çekingenliğim yok. Bunları anlatmak zorundayız. Genç kardeşlerimizin geleceği için anlatmak zorundayız. Kendi geleceklerimiz için, toplumun geleceği için bunları anlatmak zorundayız. Bakın bu seçim Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu arasında geçmiyor. Türkiye'ye karşı düşmanlık eden, Türkiye'nin bölünmesini isteyen PKK terör örgütü gibi, DHKPC gibi, efendime söyleyeyim FETÖ terör örgütü gibi grupların da bir safta yer alarak Erdoğan'ı devirmek üzerine strateji ürettiği bir seçimden geçeceğiz. Bunu kavramak zorundayız, bunu anlamak zorundayız. Yani bu bir yol yapmaya, bir baraj yapmak, bir havalimanı yapmak, bu projeleri yarıştırmakla ilgili bir süreç değil. Çok farklı bir şeyden bahsediyorum. Birazdan anlatacağım. Yani bayraktan bahsedeceğim, vatandan bahsedeceğim, milletten bahsedeceğim. Bunlar hamasi nutuklar değil. Nelerin başına gelebileceğimizi şu VTR'leri izledikten sonra izleyicilerimiz anlayacaklar. Bakın sadece bir haftada Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı görüşmelerden sonra CHP'nin HDP'ye yüz vermesinden Altılı Masa'nın şakşakçılık yapma durumuna gelmesinden sonra HDP hemen nasıl azıttı? Hep birlikte bir izleyelim ve bir görelim.
Peki şimdi Nevruz kutlamaları bahane edilerek neler gerçekleşti?
Buyurun.
Nasıl bir PKK propagandası yapıldı? Bir izleyelim görelim lütfen.
Terör propagandası yaptılar. Terörist başına özgürlük istediler. HDP Nevruz kutlamalarını PKK'nın gösterisine dönüştürdü. Skandal görüntüler Yeni Kapı'dan. Bir yandan terör örgütü PKK lehine sloganlar atılırken diğer yandan HDP eş genel başkanı Pervin Buldan terörist başı için özgürlük istedi.
Türkiye halkları tecrit istemiyor. Sayın Öcalan üzerindeki ağırlaştırılmış tecritin bir an önce kaldırılmasını istiyor.
Nevruz kutlamasını PKK'nın şovuna dönüştüren HDP'liler miting alanındaki platforma sözde Kürdistan bayrağı astılar. HDP'nin düzenlediği Nevruz kutlamalarına giden bir grup Marmaray'da terör örgütü PKK lehine sloganlar attı. HDP'nin Diyarbakır'da düzenlediği Nevruz etkinliğinde de farklı bir manzara yoktu. Terör örgütü yandaşları PKK lehine sloganlar attılar. Diyarbakır'da konuşma yapan HDP'li Ahmet Türk'ten de adeta tehdit niteliğinde sözler geldi.
Bu iktidara oy verme, destekleme gibi bir hakkı yoktur. Bu dönem Sayın Öcalan'ın özgürleşme dönemidir. Bunu hep birlikte sağlamak için gece gündüz mücadele etmek zorundayız.
Nevruz kutlamalarının terör gösterisine döndüğü yerlerden biri de İzmir'di. HDP'li Sırrı Süreyya Önder, terörist başı Abdullah Öcalan'a selam gönderdi.
Eminim ki Sayın Öcalan da bu görüntüleri izliyordur. Buradan selam olsun ona da. Bütün cezaevindeki kardeşlerimize, yoldaşlarımıza da kuvvetli bir selam gönderelim. Onların özgürleşeceği günler de yakındır.
Mitinglere PKK destekçisi parti ve gruplar kendi pankart ve flamalarıyla katıldı. Aynı ittifakta yer alan Türkiye İşçi Partisi'nin de mitinge katıldığı görüldü.
Evet, maalesef teröre ilişkin bir lanetleme gelmesi gerekirken <clears throat> Nevruz bahane edilerek böyle bir propaganda yapılmış. Neler söyleyeceksiniz? Oldukça çirkin görüntüler gerçekten.
Bakın bu görüntüleri izlerken görüyorsunuz. Biraz sonra göstereceğiz. Sözde Kürdistan bayraklarını asmaya çalıştıkları, terörist başı Öcalan'a slogan attıkları, onun özgürleşmesiyle ilgili artık bir dönemin başladığını söyleyecek kadar hadsizleştikleri bir sürece girdik. Bunun bütün sebebi Kemal Kılıçdaroğlu. Bunun bütün sebebi Millet İttifakı'dır. Bugün bu sloganları bu kadar yüksek sesle duymasını sağlayanlar 6'lı masadır. Çok net söylüyorum. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Terörist başları Mustafa Karasu veya Murat Karayılan gibi terörist başlarının Kemal Kılıçdaroğlu hakkındaki övgülü konuşmalarına 6'lı masa için umut diye bahsettikleri zaman kelime etmediler. İşte görüyorsunuz yavaş yavaş süreç. Bakın durdurun şu görüntüyü. Bir şu görüntüyü durdurun. Bakın İstanbullular. Ekrem İmamoğlu'nu seçtiren o HDP diyetini artık ödemeye başladılar. Nasıl? Metrolarda bu görüntüleri görmeye istiyor musunuz? Soruyorum size. PKK terör örgütünü flamalarını taşıyan ve İstanbul'da metrolarda bu tür slogan atanları gördüğünüz zaman hiç üzülmüyor musunuz? İmamoğlu'na oy atanlara sesleniyorum. O metronun içerisinde bazı insanların görüntülerini gördüm. Sessiz sakin köşelerde oturuyorlardı. Kabul etmiyorlar ama ses de çıkaramıyorlar. Neden? Başlarına her şey gelebilir orada. Görüyor musunuz? Ekrem İmamoğlu kendi eliyle bu HDP'lileri İstanbul içerisinde özgürleşmesini sağladı. Şimdi biraz sonra o görüntüleri de getireceğim, ispatlayacağım. Şimdi ama ben başka bir şeyden bahsediyorum. Şimdi çöpünüzü kendiniz toplayabilirsiniz. Yolunuz da olmayabilir. Bir gün yapılabilir. Barajınız yoktur, yapılabilir. Havalimanınız yoktur, yapılabilir. Ama vatanınız yoksa, milletiniz yoksa, toprağınız bölünmüşse hiçbir şey yapamazsınız. Şimdi Ukrayna bir savaşın içerisinde. Ne yapsın yolu? Ne yapsın çöpü? Ne yapsın barajı? Hiçbir şey ifade ediyor mu? Etmiyor. Şimdi bizim konuştuklarımız şaka gibi geliyor şu an için. Bazıları diyorlar ki ya meseleyi çok abartıyorsun. Ya biz 15 Temmuz'da ne yaptık? Toplum olarak hep beraber dışarı çıktık. Canımızı ortaya koyduk. 241 tane şehit verdik. Gazilerimiz var. Tanka kafa diktik. Uçaklara millet önüne attığı mermilerin önüne geçti. Niye yaptı bunu? Vatanını korumak, milletini korumak için yaptı. Bayrağını, ezanını korumak için yaptı.
Şimdi bu FETÖ grupları tankla, topla, tüfekle, uçakla yapamadığını Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyerek yapmanın hayalinde. Şimdi PKK terör örgütünü ele alalım. Ya kusura bakmayın, belki bu dediklerim ağır gelecek bazı izleyicilerimize. Ama Allah aşkına dediklerimde bir yanlış varsa, dediklerimde bir hata varsa bana bunu ispatlasınlar. Biz PKK terör örgütüyle kaç yıldır mücadele ediyoruz? Kaç bin tane şehit verdik? Kaç tane gazimiz var? Niye yaptık biz bunu? Allah aşkına soruyorum ya, biz niye yaptık PKK terör örgütüyle bu mücadeleyi niye verdik? Bir karış toprak vermemek için. Doğru mu? Şimdi o PKK terör örgütünün temsilcileri Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Ya bunu görmüyor musunuz? Bu başka bir mesele. Bu yol meselesi değil, havalimanı meselesi değil. Başka bir şeyden bahsediyorum. Yani yıllardır bu mücadelede birebir terörle mücadele ediyoruz. Bu mücadele ettiğimiz terörist başları karşı muhalefeti destekliyor. Niye? Hiç sormuyor musunuz ya kendinize? Niye? AK Parti, MHP iktidarı bizi bitirme noktasına geldi diyor terörist başları. Tek kurtuluş altılı masa diyor. Umut bunlar diyor. Ya İYİ Partililer kusura bakmayın, bunları söylemek zorundayım. Siz bunları ne kadar makam mevki için görmek istemeseniz de gerçek bu. Bunu nasıl görmemezlikten geleceksiniz ya? Bana birisi izah etsin. Size bir görüntü getirdim. Bak Allah aşkına. Verir misiniz arkadaşlar? Eren Bülbül'ün bir fotoğrafını verir misiniz? Arka tarafa lütfen. Rica ediyorum. Verir misiniz? Bak. Şimdi ne istiyorlar biliyor musunuz? Eren'i şehit eden terörist, biliyorsunuz bir terörist Eren'i şehit etti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Evet, mekan cennet olsun.
Bunu şehit eden teröristin cenazesine gittiler. Kim gitti? HDP'liler gitti. Kim gitti? Sur Belediye Başkanı gitti. Devlet bu kişiyi görevden aldı. Kayyum atadı yerine. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki bu kayyum atananları tekrar görevine iade edeceğim diyor. Allah aşkına CHP'liler, İYİ Partililer, vatanını milletini sevenlere sesleniyorum. Bu yavrumuzu şehit eden o alçak teröristin cenazesine gidenleri görevden aldı diye Cumhur İttifakı onları görevine iade edeceğiz diyen bir şu anda altılı masa var karşımızda. Bunu görün.
Bu başka bir şey. Yani bu söylediğim bir seçim, bir süreç, bununla ilgili bir şey değil. Bakın Türkiye çok ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya. Bunu görmek zorundayız. Ben bunu diğer adaylar için kullanıyor muyum bu laflarımı? Hayır. Ama Kemal Kılıçdaroğlu için kullanıyorum. Niye? Terörist başları Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'na ve Ekrem İmamoğlu'na da cevap hakkı doğdu.
İstedikleri gibi bağlansınlar.
Danışmanları da bağlanabilirler.
Onlar, bakın ben size bir şey söyleyeceğim.
Çok iddialı söylemler. Bunlara cevap verebilirler elbette.
Size sıralayayım. Biraz sonra geleceğim HDP Gençlik Kolları'nın işine ama hızlıca geçmek adına söylüyorum. Korucular sistemini laf edin diyor HDP. Bunu laf edeceksiniz diyor. Şimdi tek tek göstereceğim. Korucuları yargılayacaksınız diyor. Kayyum atanan belediyeleri geri iade edeceksiniz diyor. Yani Eren Bülbül'ü şehit eden teröristin cenazesine gittiği için görevden alınan belediye başkanı geri gelsin istiyor diyor. Ey Karadenizliler, ey İç Anadolu'daki, Ege'deki kardeşlerim, vatanını milletini seven Anadolu, İç Anadolu insanına sesleniyorum. Bu Eren Bülbül'ü şehit eden o alçak teröristin cenazesine gidenleri geri göreve iade edecekler. Ya daha size ne anlatayım? Bunu istiyor HDP. Haksız kayyumlarmış. Bu yavrumuzu şehit ederken neredeydiniz? Konuşmak yok. Onları unutturuyorlar. Bu yavrumuzu şehit edenleri unutturuyorlar. Ama unutmayacağız. Bunları tek tek anlatacağız. Bakın bu seçim, tekrar üstüne basarak söylüyorum. PKK terör örgütünün ve FETÖ'cülerin desteklediği Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bu seçimde karşıdaki bulunan aday budur. Kim ne derse desin. Bunun aksini söyleyebilecek kimse yok. Eğer Kemal Bey bu işten rahatsız mı? Sırrı Süreyya Önder'i çıkarttı. İzmir'de konuşma yaptırtıyor. Onlarla görüşme yapıyor. Özgürlük, demokrasi konuşuyoruz diyor. Eren Bülbül şehit oldu. Bunu şehit edenlerin cenazelerine gitti bunlar. Hangi özgürlükten bahsediyorsun? Bu yavrumuzun bütün özgürlüğünü elinden aldınız. Ondan kim bahsedecek? Kimse. Bunları bir köşeye atacaksınız. Yemezler arkadaş.